Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: Men gada evrahe ilel mescidi a'addallahu nuzulehu kullama gada evrahe. <clears throat> Bir insan sabahın erken saatinde veya günün herhangi bir saatinde camiye gitse, bir ayet öğrenmeye gitse, ibadet yapmaya gitse, her gidişinden dolayı Allahu Teala ona özel bir ikram hazırlar. On defa gidene bu konuda on tane, on bir defa gidene on bir tane, yüz bir defa gidene yüz bir tane. Her gittiğinde Allah Celle ve Ala Hazretleri o gidişinin karşılığında ona ikram hazırlar. Bu sahih hadis-i şerifte anlaşılan çok net, yoruma ihtiyacı yok. Her camiye geldiğimizde Cenab-ı Hak bize özel ikram hazırlamış oluyor. Öyleyse istirahat vakti olan pazar günü sabahın erken saatinde istirahatınızı terk ederek buraya geldiyseniz karşılığınız çok ulvidir, çok büyüktür. Sadece namaz kılmak değil, belki Kur'an müzakeresi, din müzakeresi var bu işin içerisinde. Zaten bu davayı daha ulvi hale getiren de budur. Bilal-i Habeşi radıyallahu anh son nefeslerinde ölüm sekeratını tadıyor. Ölüm sekeratı biraz zordur elbette. Terliyor, alnından terler akıyor. Ağrılar, sancılar sebebiyle bazen ıh yapıyor. Eşi, annemiz bir taraftan terlerini siliyor. Bir taraftan da va kerbah, va kerbah diyor. Eşinin çektiği sıkıntıları görünce, yani vay başıma gelenler diyor. Ne kadar acı oluyor diyor. Yani kendisinin çektiği vicdan ızdırabını dile getiriyor. Bunu duyan Bilal-i Habeşi rahimehu radıyallahu anh diyor ki, va tarbah, va tarbah, ne kadar hoş oluyor, ne kadar tatlı oluyor diyor. Çünkü o öbür taraftan müjdesini almıştır. Bunların kendisine rahmete dönüşeceğini anlamıştır. Hoş oluyor diyor. Rahatsız değildir. Çektiği sekerattan, ölüm sıkıntılarından rahatsız değildir. Şimdi biz de uykusuz kalmış olabiliriz. Biraz da üşümüş olabiliriz. Ama sonunda inşallah va tarbah, va tarbah, ne kadar hoş oldu ve iyi oldu diyeceğiz inşallah.